Teyzeye teyzeye bak.
Evet arkadaşlar, bugün Yakup kuzenleriyle birlikte parka geldi. Hep birlikte oyun oynuyorlar. Ali, Ali'yi ilk defa görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da Yakup'un kuzeni. Aras, bana bak.
O diğer Ali de çek.
Çok keyifli. Bu da diğer Ali.
Bak orada.
Ali bay bay yap. Söyle arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Söyle Ali.
Ali sen de bay bay yap. Hadi teyzeye bay bay yap. Hadi teyzeye bay bay yap.
Ali sen de yap.
Ali teyzeye bay bay yap.
Evde durmadılar arkadaşlar hiç. Parka gidelim dediler illaki. Biz de onları parka getirdik hava alsınlar diye. Şimdi birazdan salıncağa binecekler. Sonra kaydıraktan kayacaklar. Parkı alt üst edecekler birazdan arkadaşlar hep birlikte.
Yakup inme bak Yakup.
Yakup sen neden indin? Yakup her zamanki gibi salıncağın peşinden gitti. Ali ile, iki Ali'yi de burada bıraktı Yakup. İki Ali de burada kalmış. Yakup seni sallayayım mı biraz? Şimdi ben Yakup'u sallayacağım. Seni hızlıca sallayacağım, tamam mı? Ayakların yere değmesin yine.
Altından geç.
Altından geçemem. Sakıncalı, sonra sen düşersen ne olur? Çok tehlikeli. Biri seni sallasın bence, çağıralım. Tamam mı? Bakayım kim var? Kimse yok seni sallasın.
Benim altından geç.
Meryem nerede?
Ne?
Meryem çok ağladı Yakup. Meryem seni bulamayınca çok ağlamış. Annesinin yanına gitti. Dedi anne Yakup yok, ben Yakup'u kaybettim, bulamadım. Çok ağlamıştı. Sen üzüldün mü Meryem'in ağlamasına?
Ben çok
Üzüldün mü Meryem'e? Ben de çok üzüldüm onu görünce. Birazdan sakinleşsin. Seni yanına getireceğim ben Meryem'i. O da biraz sallansın.
şey yapar mısın?
Çabuk gel ama başkası kapmasın, tamam mı? Dikkat edeceğim ben salıncağa. Yakup, Meryem'le birlikte.
Geliyor.
Evet, ayaklarını kaldır, ayakların yere değmez. Başkası binecek oraya şimdi. Yakup, şimdi Meryem'in yanına gideceğiz, tamam mı? Meryem'le kaydırağa bineceksin. Sonra güzelce oynayacaksın.
O, o burada.
Hadi gel Meryem'in yanına gidelim hadi. Ay az daha çarpıyordu. Yakup arkandan çekenler, arkandan geçenleri az daha çarpıyordun sen. Bence yeter. Hadi gel Ali'lerin yanına. Ali döne döne başınız dönecek sizin Ali.
Yavaş yavaş.
Döne döne başı dönecek bunların. İnmek istiyor musunuz? İnmek istiyor musun?
Ali gel Meryemlerin yanına gidelim. Meryemler çok üzülmüş. Meryem ağlıyordu Ali. Biliyor musun? Sizi bulamayınca Yakup'la seni ağlamış, annesinin yanına gitmiş. Üzüldün mü Meryem'e? Hadi gelin Meryem'i bulalım bence. Meryem nerede? Ali. Yakup. Sallayayım mı tekrar seni? Ayakların değer tabii ki. Hadi in gel. Yakup orası da aynı. Bundan indin diğerine bindin. Ne fark var ki? İkisi aynı. Bunda da ayakların çarpar yere.
Ya.
Evet. Ayakların bunda da yere çarpacak. Hadi gel kaydıraktan biraz kay. Hadi gel. Kalk.
Al.
Ben seni sallamayacağım artık. Hadi gel gidelim hadi.
Ayak.
Değer değer.
Aklımı bulamadım, çok üzüldüm.
Çok mu üzüldün? Yakup'a anlattım. Yakup da çok üzülmüş.
Ne?
Yakup da çok üzüldü senin üzüldüğüne. Bak Yakup diğer salıncakta. Şu tarafta Yakup. Gördün mü? Gel Yakup'un yanına gidelim. Burada ayaklarını yere çarpıyor. Bir daha ağlama, tamam mı? Gel bak Yakup burada. Yakup Meryem'i biraz sallayacak mısın? Biraz Meryem binsin. Değil mi Meryem?
Aa, ayaklarım
Yakup. Evet, biraz Meryem binsin, sen Meryem'i salla. Binecek mi?
altından geç. Özlem gel.
Hadi geç kalk sen oradan. Meryem gel Meryem. Yakup seni sallasın biraz. Hadi gel. Otur otur dur. Hadi Yakup Meryem'i salla, çok hızlı salla. Salla, çok hızlı salla. Altından geçme sakın Meryem'in.
Ne?
Yakup altından geçme, bırak. Bırak Meryem'i. Evet Meryem'i salla, sonra kaydırağa gideceğiz, tamam.
Çok sevindim.
Çok sevindin. Biz de çok sevindik. Yakup neden durdurdun?
Altından geç.
Hayır, altından geçme. Altından geçme Yakup. Çok tehlikeli. Bak kafana çarpar salıncak. Hayır dedim, izin vermeyeceğim. <laughs> Evet. Yakup bizi kandırıyor arkadaşlar. Zaten ona izin vermem.
Evet, durma şimdi yerine de kapıyor.
Yakup merdivenden neden çıkmıyorsun? Bak düşersin. Merdiveni kullan bir dahakine. Meryem de çıkamıyor. Dur Meryem seni kaldırayım. <laughs> Hadi git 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 git. Hadi Meryem, hadi seni ittirdim. Düşme. Bak düşüyorsun, koş. Sıkı tutun.
Nereye gitti bunlar? Şuradan çıkıyorlar. Yakup ne tarafta? Ah, Yakup şu büyük kay- dev kaydıraktan kayıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kocaman dev. Şimdi çıkacak birazdan. Yakup seni bekliyoruz. Hadi kay, seni bekliyoruz hep beraber. Meryem <laughs> geldi ilk de. Yakup kay Yakup. Yakup tekrar çıkamazsın oradan. Yakup tekrar çıktı yukarı. Hadi kay aşağı. Seni bekliyorum. Meryem, Meryem bak bir düşersen oradan. Hadi kayın hadi. Evet, Yakup sonunda kayıyor. Bakalım çıkabilecek mi? Birlikte. Neden ittin onları? Kavga etmeden güzelce oynayın. Nihayet geldi.
Kırdı. Hadi. Özlem.
Ama siz öyle bir daha giderseniz geri geri kaydıraktan öyle olur. Gelin buraya binin, sırayla binin. Meryem'i önce Meryem'i döndür, sonra Meryem seni döndürsün. Meryem otur güzelce. Hadi döndür döndür, sıkı tutun Meryem. Yakup Sonic gücünle döndür Meryem'i. Başı dönene kadar döndür. Döndür döndür döndür. <laughs> Meryem. Gıdıklayayım seni. Gıdı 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 gıdı. Hadi döndür döndür. Bu sefer Meryem, evet, sıra Yakup'ta durduğu zaman Yakup binecek.
Sıra bende.
Dur Yakup. Hadi Meryem kalk bakalım. Hadi kalk.
Mesela hızlı döndü.
Tut ellerimi tut, bindireyim seni. Hadi. Dur Yakup uzansın. Sonic güc. Yakup ayaklarını kaldırman gerek ama ayaklarını ayaklarını katla şuraya koy.
Geliyor. Sonic güç geliyor.
Evet, Meryem Sonic gücüyle hızlı hızlı döndürüyor. Hadi döndür, hızlı döndür. Yakup ayağını çek içine. Meryem seni döndüremez bak. Meryem bırakman gerek. Öyle değil. Çık ben bir döndüreyim Yakup'u. Yakup ayaklarını böyle koy buraya. Şimdi dur. Bak Meryem. <laughs> Gördün mü? Bir kere döndür bırak. Döndür. Yakup ayaklarını katla ama. Meryem'e çarpıyor. Hadi Meryem döndür bırak. Sonic gücüyle seni döndürdü bak.
Bir kere ben diyorum çık be.
Şimdi Cemre ablası döndürecek daha hızlı.
O da Sonic.
Evet. Ver. Yakup'un başı döndü artık. Yakup <laughs> durdurayım mı? Gıdı gıdı gıdı. <laughs> Gıdı gıdı gıdı. Hadi kalk. Hadi kalk, sıra bak abla binsin. Abla burada sizi bekliyor. Hadi kalkın. Cesur, ben sabahtan beri seni arıyorum. Sen nerelerdesin? Bulamıyordum. Gezmelerde misin?
Vayla atla gitti.
Hadi düzgün oynayın kardeşinle. Bak başka yere gitme. Nereye gidiyorsunuz?
Vayla atla.
Vallahi gidiyor. Çık ya. Evet, üstten dolan.
Hayır, üstten çıkmıyorsun. Üstten çıkma, düşersin.
Kaydırağa biri bindi.
Hamza hadi kayın.
Bindi.
Gidin kaydıraktan kayın. Kaydıraktan kayın hep birlikte.
Ben, ben salıncakta sallanacağım.
Tamam, boş salıncak varsa geç.
Sallanırken gidiyor.
Hamza, ben de seni arıyordum Hamza. Sen nereye gitmiştin öyle?
Şuradaki kaydıraktan kayıyorum.
Dev kaydıraktan mı kaydın?
Evet.
Tamam hadi başka uzaklaşma, başka yere gitme. Yakup tekrar salıncağa mı bindin sen ya? Bak bütün çocuklar ağlayacak şimdi. Sen sürekli salıncaktasın.
Ben de salıncağa binmek istiyorum.
Oradan çık bak, Yakup sana çarptı. Sırayla şimdi biraz da Hamza binecek, tamam mı? Onlar inince Hamza seni bindirecekler. Git Yakup'u salla Hamza. Yakup'u sen salla.
Ben geçtim.
Hayır hayır salla.
Ben kendim sallanabiliyorum.
Tamam Yakup'u salla biraz.
Sallanabiliyorum.
Biraz Yakup'u salla. Ama öyle değil. İt it.
Anne. Ben niye?
Düşersin sen hep öyle.
Biz artık böyle yapıyoruz.
Düştüğünüz zaman görürsünüz ama. Bana bakın.
Arkadaşlar.
Bay bay. Cesur'un ayağı mı çarptı kafana? Hadi in. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.